Büyükşehir Belediyesi Enerji Aydınlatma Müdürü Ali Coro. Şu anda Avlu Kongre Merkezimizin çatısında bulunmaktayız. Buraya projelerimizin üçüncüsü olan Avlu Kongre Merkezi çatı üzeri GES testimizi tamamlamak üzereyiz. Yaklaşık 1 metrekare bir çatımız var. Çatımızın üzerine 120 kW gücünde güneş enerji santrali gerçekleştiriyoruz. Karizma Pazaryeri çatımızın üzerine 500 kW gücünde bir enerji santralimiz var. Aynı şekilde Fen İşleri Hizmet binamızın çatısında 1 MW gücünde bir güneş enerji santralimiz bulunmakta. Bu bizim gerçekleştirdiğimiz üçüncü projemiz. Devamında Ar-Ge ve projelendirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında ciddi adımlar başkanımızın da talimatlarıyla atmaktayız. Geçtiğimiz hafta enerji verimliliği haftasıydı. Enerji Bakanlığımız da bu noktada ciddi uyarılar yapmakta. Enerji kullanımında olabildiğince tasarruflu hareket etmek durumundayız. Biz de belediyemiz adına Enerji Aydınlatma Müdürlüğü olarak gerekli bütün tasarruf tedbirlerini uyguluyoruz. Fosil yakıtlardan üretilen enerjiyi minimuma indirme noktasında elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Başkanımız da bu noktada bize bu talimatları veriyor ve bu şekilde projelerimize devam etmekteyiz.